Bitkisel kök hücre teknolojisiyle saçsızlığa kökten çözüm. İsviçre'de kök hücre konusunda uzun yıllardır araştırmalarına devam eden SIP Enstitüsü, bitki kök hücresiyle insan kök hücresi arasındaki benzerliği keşfetti ve İsveç yeşil elması kök hücresinin insan kök hücresine uyum gösterdiğini ve benzer epigenetik faktörler barındırdığını fark etti. Çevresel ve içsel faktörler nedeniyle en kolay kaybedilebilen sağlıklı kök hücrenin saç derisinde olduğu belirlendi. Yapılan testler sonucunda saçın sağlıklı kök hücre sayısını arttırmayı başaran ekip, 2008 yılında Avrupa kozmetik üreticilerinin en prestijli ödülü olan Yılın Aktifi ödülüne sahip oldu. Üçüncü çalışma sayısız test, birçok araştırma ve onlarca ülkenin laboratuvarlarından geçtikten sonra ekstrat haline gelen bitkisel kök hücreler dünyada ilk kez Hairman'in formülünde kullanıldı. Hairman serum ve şampuanın düzenli kullanımıyla saç kök hücrelerini arttırarak saç sayısını arttırdığı kanıtlanmıştır. Hairman, formülündeki zenginlikten dolayı kadın ve erkek kullanımına uygundur. Çaresizseniz, İsviçre'de keşfedilen bitkisel kök hücre teknolojisiyle formülize edilen Hairman Serum ve Hairman şampuanla çare biziz.